Merhaba tekrar. Şimdi de iki kare farkı ve tam kare ifadelerin geometrik uygulamasına bakalım. Bir kenar uzunluğu A birim olan kare şeklindeki kumaş parçasının karşılıklı köşe noktası üst üste gelecek şekilde ikiye katlanıyor. İkizkenar dik üçgen oluşturmuş. Ardından oluşan şekil üzerindeki iki köşeden kenar uzunlukları B birim olan ikizkenar üçgen, dik köşede ise kenar uzunluğu B birim olan kare kumaş çıkartılıyor. Kumaş tekrar eski haline getirildiğinde kumaşın bir yüzünün alanının kaç birim kare olduğunu gösteren ifadeyi bulunuz diye sorulmuş. Şimdi bu büyük karenin alanı A karedir. Biz bu A kareden ne çıkaracağız? Neler kesmiş? Şuraya B'ye B olan bir dik üçgen, bir daha B'ye B olan bir dik üçgen. Bu dik üçgenin alanı nedir? Dik kenarlarının çarpımının yarısıdır. B çarpı B bölü 2'den B kare bölü 2. Bundan kaç tane var? 2 var. Bir de ne çıkarmış? Şu bir kenarı B olan kareyi çıkarmış. Onun da alanı ne? B karedir değil mi arkadaşlar? Yani B kare buradan var, artı B kare de buradan var. 2B kare. Fakat bunu katladığım için bunların her birinden ikişer tane çıkar. Dolayısıyla bunu 2 ile çarpmak zorundayım. 4B kare olur çıkan kısmın alanı açıldığında. Dolayısıyla A kare eksi 4B kare olur açıldığında. Bunu da 2 kare farkından A eksi 2B çarpı A artı 2B diye çarpanlara ayırmış oluruz. Gelelim alttaki soruya. Yarıçapı 4x kök içinde 2 bölü pi olan daire biçimdeki bir kağıt aşağıda gösterildiği gibi iki kez katlanmıştır. Sonra son durumda kağıttan bir delgeçle yarıçapı 1 bölü kök pi birim olan iki tane eş daire kesiliyor. Kağıt tekrar açıldığında kağıdın ön yüzünün alanını veren cebirsel ifadenin çarpanlara ayrılmış biçimini bulunuz. Şimdi ben buradan iki defa katlandı, bundan iki tane kestiysem açtığımda bakın hem burada hem bu parçada iki tane, hem bu parçada hem bu parçada, yani 8 tane bu küçük daireden, delgeçle kestiğim daireden daire kadar alan çıkar. Şimdi büyük dairenin alanı nedir? Dairenin alanı nasıl bulunuyordu? Pi r kare. Pi çarpı r kare. Şimdi bunun büyük dairenin alanı bunun karesidir. Pi çarpı bunun karesi 16x kare çarpı kök içinde 2 bölü pi'nin karesini alırsam 2 bölü pi çıkar. Bu büyük dairenin alanı. Yani 32x karedir. Ben bundan neyi çıkaracağım? 8 tane bu küçük dairenin alanını. 8 tane 1 bölü kök pi'nin karesi çarpı Pi olur. Pi r kareye. 8 tane. Şimdi bunu yazalım. 8 bölü 1 bölü pi çarpı pi. Pi'ler gider. Demek ki bunun alanı da 8'dir. İşte büyük dairenin alanı 32x kareden neyi çıkaracağım? 8'i çıkaracağım. Bunu da 8 parantezine alırsam 4x kare eksi 1 olur. Bunu da 2 kare farkından 2x eksi 1 çarpı 2x artı 1 diye çarpanlara ayırırım. Bu soruya bakalım. Aşağıda verilen kareler ve dikdörtgen ile A artı B'nin karesi A kare artı 2AB artı B kare özdeşliği modellenmiştir. Bakın burada bir tane pembe kare kullanılmış. İki tane mavi dikdörtgen, bir tane de ne kullanılmış? Sarı kare kullanılmış ve bu şekilde modellenmiş. Buna göre 2A artı NB'nin karesi özdeşliğini, bunu önce karesini alalım. Ne olur bu? 4A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı nedir? 4 çarpı A NB artı N kare B kare. Evet. Hatta şunu da şöyle yazalım. 4N çarpı AB diye yazalım. Şuna uygun olsun. A çarpı B ya bu. N kare B kare. Şimdi burada kaç tane kare kullanılmış? 4 tane pembe kullanılmış. Kaç tane burada sarı kare? Ne kare tane sarı kare kullanılmış? Bunun sayısı diyor. Kullanılan dikdörtgen sayısından bakın 4n tane de dikdörtgen kullanılmış. 9 fazlaymış. Bu da nedir? N kare eksi 4n. Bu 9'da karşıya atarsam eksi 5 0. Bunu çarpanlara ayırmayı biliyoruz herhalde. N eksi 5 çarpı n artı 1 diye çarpanlara ayrılır bu. Çarpımları eksi 5, toplamları eksi 4 olan iki sayı buluyorduk. Burada n ya 5'tir veya eksi 1'dir. Eksi 1 olmayacağına göre cevap 5 olarak bulunur. Soru 4'e bakalım. Aşağıda birim karelerin yan yana ve üst üste dizilmesiyle oluşturulmuş n çarpı n boyutlarındaki bir karenin n artı 2 çarpı n artı 2 boyutlarındaki bir kareye dönüştürülmesi gösterilmiştir. Bu işlemde mavi renkle gösterilen bölgeye 104 yeni kare eklenmiştir. O zaman bu ne demek? N artı 2'nin karesinden n kareye çıkarırsam 104 çıkıyor. Değil mi? Şu boyalı bölgenin alanı nedir? Büyük karenin alanından şu küçük karenin alanı çıkarılmasıyla bulunur. Önce bunu bir halledelim. N kare artı 4n artı 4 eksi n kare 104 olur. Şurada n kareler sadeleşir. 4n 100, n bir kere 25'tir. Bana neyi soruyor? Eğer diyor n artı 3 çarpı n artı 3 boyutlu bir kareye dönüştürülmek istenseydi diyor. O zaman n artı 3'ün karesinden n kareyi çıkaracaktım. N'i kaç buldum? 25 buldum. Hatta bunu gelin şu n yerine 25 yazarsak 28'in karesi eksi 25'in karesi yapar. Bunda iki kare farkından 28 eksi 25 çarpı 28 artı 25 diye iki kare farkından yazarsam daha kolay bulurum. 28 eksi 25 3, 28 artı 25 53'tür. 53 ile de 3'ü çarparsam cevap 159 olarak bulunmuş olur. Geometrik uygulamayı da hallettik.